Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle gene bir korkunç bir türbedeyiz.
Batu ne oldu?
Türbe mi burası?
<laughs> Evet, türbe değil.
Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün acayip bir yere geldik.
Batu ne diyeceksin bu duruma? Tam kapatırım da sen gel içeri.
Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün korkunç bir kiliseye geldik gene. Çok
Ben girmeyeceğim.
Niye, ne oldu, hayırdır?
Ya dalga mı geçiyorsun? Az önceki şuradaki taşlar düştü. Siz iyi misiniz ya?
Evet arkadaşlar, şu çatıyı görüyorsunuz. Az önce bu çatıdan taşlar patır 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 düştü.
düşecek.
Ve ciddi anlamda şey var ama burası gerçekten mükemmel bir yer. Bakın ben size göstereyim. Şurada bir resim var. Görüyorsunuz ayakları. Burada bir insan figürü. Keza burada da var. Ama biz bunun altına giremiyoruz. Çünkü şu gördüğünüz taşlar az önce üstümüze yağdı. Son anda kaçtık. Yani ama burası yine terk edilmiş, hiç kimsenin girmediği bir yer. Mesela ortada şöyle bir ıslaklık var. Bu ıslaklık ne olabilir sence Batu? Tahminleri alalım.
Köpek.
Bence de köpek şu an uyuyor olabilir.
Tuvalet.
Belki birinin çocuğunun çişi geldi, oraya çömdürdü, olamaz mı?
Dışarıda bahçe var. Dışarıda çocuk dışarı yapmayacak. Gelip buranın tam ortasına.
Peki motifler için ne diyorsun? Bir önceki kiliselere göre bu motifler sence nasıl?
Şurada bir şeyler yazıyor.
Aa evet, bakın burada bir yazı var. Bravo Batu, onu hiç görmemiştim. Şöyle yine alttan geleyim. Burada eğer aranızda Latince bilen varsa Tipiao bilmem ne diye bir şey yazıyor. Burada da yukarıda oturan bir kadın figürü var. Gerçekten burası Avrupa'da bir yer olsa emin olun burası şu anda tamamen korunan dört dörtlük bir yer olur. Şimdi arkadaşlar şu karşıya gidemiyoruz. Çünkü dediğimiz gibi bu çökme tehlikesi var. Yan taraflarda da geçişler yok. O yüzden geçemiyoruz.
Şuradan atlayıp gidemez miyiz?
Arkadaşlar şimdi
Aa, sen okul formasıyla mı geldin?
evet, okul bilgilerime dayanarak bu Latin alfabesindekilerin
<laughs> Evet. Aa çok iyi. Bize tercüme mi edeceksin? Harika.
şimdi hemen buradan Latince var mıdır acaba?
Latince bence vardı. Aslında Google'ın bu tarz translate'leri var.
Latince var, evet. Şimdi Latince
T.
T, P,
T P
I, A,
I A E Ancak.
E. Evet. Ancak yazıyor.
Ancak yazıyor.
Bir altında da M, P, A, iki tane Z, O.
M P A Z Z O. Bir şey çıkmadı.
Ancak bir şey çıkmadı diyor arkadaşlar. <laughs> Evet arkadaşlar, burası da son zamanlarda geldiğimiz en mistik yerlerden biri. Ben şöyle bir geçerek,
Burada bir süt içmişler baba.
evet burada birçok şey içmişler, yemişler. Şimdi bakın arkadaşlar, buradan alt, gel gel.
Geleyim mi?
Buradan alt tarafa böyle tüneller var. Bakın görüyor musunuz? Ama biz oraya girmiyoruz. Çünkü şu anda çok büyük bir risk altındayız burada.
Ay düşme tehlikesi.
Çatının düşme riski çok daha fazla. Oraya hiç yanaşmıyoruz ama motifler inanılmaz. Burası eski bir
Şurada da çok güzel şeyler olabilir ama çok korkunç.
Evet, burası eski bir Rum kilisesiymiş. O yüzden çok altında dolaşmadan, kenarlarında durarak.
Burada ne var sizce? Devamında.
Şuradan bir gelsene bak, şurada bir tane oda var mesela. Şimdi mesela orada karanlıkta çok fazla görmüyorsun ama telefonun ışığı. Gel bak, sana zoom yapacağım.
Görünüyorum.
Hani bizim son gittiğimiz havadandaki yer gibi var ya. Orada ne var işte? Büyük bir cesaret örneği olur oraya gitmek.
Murat, Nazlı, Yavuz, Canan, Taner, Zekiye.
Dur, şimdi sana kapak çıkartacağım. Şu kapıyı koyarsın, bu kapının ardında ne var?
Bence de, ama cevabını hiçbir zaman öğrenemeyeceğiz. Bu kapının altında ne olduğunu.
Cesaret yapıp gidip bir fareyle karşılaşma olasılığı.
Ha. Burada ben fare olacağını düşünmüyorum ama burada şu ıslaklıktan dolayı en fazla köpek olabilir dedim. Onun dışında ama dışarıda da şimdi Batu diyor ki dışarısı da çok fazla şey var. Bahçelik bir yer diyor.
Abi.
Böyle yabani böcekler görüyoruz. Ağlamıyoruz çünkü böcek gördükleri de ağlayan herhalde ilk insandır. O kendi yolunda gidiyor, hiçbir şey yok, yapmıyor. Karınca gibi bir şey. Evet, burada da bir takım böyle Pınar'ın
Karınca gibi bir şeyse onun karınca
şeysi var. Şimdi arkadaşlar bir de şu tarafa bakalım. Bakın burada da mangal yakmışlar, ateş yakmışlar. Orada da çok güzel apsisler var ama burada nedense burası çok fazla korunmamış. Bu taraf, bu aksta çok fazla bir şey yok. Aa, bakar mısınız arkadaşlar, bir gelin. Burada da bir şekil var. Sanki bir makas mı? Evet. Burada bir makas resmi şekli var. Görüyor musunuz?
Evet gördüm.
Bu neyi anlatıyor acaba?
Terzi falan mı?
Evet, Latince uzmanımız.
Abi bir şey diye göster.
İlerideki bir hedefim.
Şunlar koyun yünü mü?
Evet.
İki tane hedefim var. Bir Latince öğrenmek, iki Osmanlıca öğrenmek.
Peki şu şekil ne olabilir? Makas ve sanki böyle hani burası terzihane mi diyor acaba?
İleride kilisede tercih.
Evet, kısacası böyle arkadaşlar. Bu videoyu da sonlandırıyoruz.
Ben şu kapının arkasında ne var çok merak ettim ama şu anda hiç merakım yok.
Şimdi ben sadece şuradan korkuyorum. Yani şunun arkasında bir şey olabilir. Onun içinde de bir şey olabilir. O yüzden korku dağları bekler. Beklemeye devam etsin.
Şimdi efendim sen o böceği çektin ya.
Belki bir gün.
Şimdi o böcekten bir şey. Şimdi karınca gibi.
Evet arkadaşlar, hepinize görüşmek üzere diyoruz.
Evet, bir şey diyeceğim öncelikle. Az önce oradaki böceğe karınca gibi dedi. Ben videoyu izlediğimde onun kesinlikle karınca gibi bir şey olmadığını, mutasyon geçirmiş karıncayı bile andırmadığını, mutasyon geçirmiş bir kırk ayak gibi olduğunu düşüneceğim.
Şu kadar bir şey.
Evet, bu arada arkadaşlar bunları da yeni görüyorum. Bakın burada da bir şekil var. Bunları ileride kaydetmek için görüşürüz dediler ve
Ben çıkıyorum, görüşürüz.
Ben de görüşürüz.
çıktılar. Ben birkaç resim alacağım. Bay bay.